Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet, mini mini birler, çalışkan yediler. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey tıkırında gidiyordur, ilerliyordur. Bu videoda sizlerle beraber ne konuşacağız? Geldi Nisan ayı. Nisan ayı eşittir ara tatil zamanı. Dolayısıyla da bu videoda işte bu tatili nasıl değerlendirmeliyiz? 7'den 8'e başlamadan önce acaba neler yapmalıyız? Bunları konuşacağız. Tabii bir yandan 7. sınıf videolarımız devam edecek. Hem bu şekilde rehberlik motivasyonlarımız hem de matematik ders anlatımlarımız sizlerle olmaya devam edecek. 8. sınıfta zaten tamamen beraberiz. Tam bir LGS canavarı olmak için tabii ki de ne yapıyorsunuz? Abone olmayı unutmuyorsunuz ki hem böylece gelecek videolardan da anında haberdar olmuş olursunuz ve videoyu beğenerek arkadaşlarınıza paylaşarak da bizlere destek olabilirsiniz. Artık hazırsanız hadi gelin başlayalım. Bu Nisan ara tatilinde bir 7. sınıf canavarı olarak LGS canavarı olmadan önce neler yapmalıyız? Şimdi tabii ondan önce size şunu da söylemek istiyorum. Hani hep diyoruz ya 7'den 8'e geçeceğiz diye. Partikül Matematik olarak sizlere bir 8'e giriş kampı yapmayı düşünüyoruz. Ama acaba siz ne düşünüyorsunuz? Bu şekilde bir 8. sınıf konularından oluşan bir ufak kamp 8'e başlamadan önce yapmalı mıyız? Lütfen bununla ilgili yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Ben Nisan sonu gibi düşünüyorum veya ikinci sınavlarınızdan sonra düşünüyorum. Yazın zaten mutlaka kamplarımız, derslerimiz olacak. Onlar ayrı. Ne yaparsınız? Katılır mısınız? Destekler misiniz? Bunlar hakkında lütfen yorumlarda belirtin görüşlerinizi ki ona göre sizler için de bir kamp planlayalım, hazırlayalım diye düşündük. Umarım siz de bu yönde düşüncelerinizi paylaşırsınız. Evet, bu kamp duyurusuydu. Şimdi gelelim Nisan ara tatilini nasıl değerlendirmeliyiz kısmına. Birincisi kesinlikle dinlenin ya. Dinlenin. Yani 7. sınıftaki o yoğunluk, biliyorum 7. sınıf da çok yoğundur özellikle matematik açısından. O yoğunluk arasında bir haftalık ufak bir tatil bize iyi gelecek. Dolayısıyla dinlenmeyi, istediğimiz şeyleri, hobilerimizi gerçekleştirmeyi ihmal etmiyoruz. Yani burada kitap oku, dizi izle, dizi kısmına sadece tırnak açayım. Yabancı dizi izlerseniz, hani yabancı dilde diziler izlerseniz altyazılı da olabilir. Hani biraz daha dil gelişiminize de katkısı olacaktır. Bu ufak tavsiyeyi verebilirim bu noktada. Onun dışında bu standart şeyleri sen zaten biliyorsun, yapacaksın. Oyun da oyna bu arada. Hani keyfin ne istiyorsa onları yapmanı istiyorum. Ama tabii ki de işin bir diğer boyutu da var, öğrenciyiz. Bizim meslek öğrencilik. Dolayısıyla o mesleği de devam ettirmek zorundayız. Onun gerektirdiklerini de yapmak zorundayız. Dolayısıyla ne yapalım? Bu noktada sana en önemli tavsiyeyi vereceğim. Kesinlikle ama kesinlikle hem bir LGS canavarı olabilmek için hem de 7. sınıfı sağ salim atlatabilmek için matematiği ihmal etmeyeceksin. Matematik en nankör ders. Üstelik LGS amcaların da en zorladığı ders, zorlamayı sevdiği ders. Bu yüzden hazırlanmayı ihmal etmiyoruz. Bu tatilde de sizden istediğim her gün bir kere kendinize bir 2 saat koyun.
2 saat her gün mutlaka çalışın. Bu çalışma nasıl olacak? Ödevleriniz vardır. Olanlar var, olmayanlar var ama olanlar için bu 2 saatte ödev artı mutlaka en az 1 saat matematik çalışmasını istiyoruz. Hatta dediğim gibi çok az bu. Hani 2 saat söyleyince 24 saatin sana kaldığı bir zamanda 2 saat çok çok az. Yani lafı bile olmaz derler ya. Ama sen işte bu 2 saati çıkartabiliyorsan çıkart. Hani ben minimum alt sınırı her zaman çizerim. Yani 5 saatte çalışabilirsin, 3 saatte çalışabilirsin. Ne kadar çalışma isteğin varsa, ne kadar kendinde o enerjiyi görebiliyorsan mutlaka değerlendir. Çalışmaktan zarar gelmez, tamam. Dolayısıyla ben bunu istiyorum. En az 2 saat. Geri kalan 22 saatte ne yaparsan yap. Tabii bunun özelinde bir parantez açalım. Şimdi matematik çalışacağız da hocam LGS'ye yönelik de olsun biraz diyenlere şunu söylüyorum. LGS derslerinde çalışmanıza gerek yok. Ben bunu gerekli görmüyorum şimdilik. Neden? Çünkü böyle bir fırsat altın tepside sunulmuş bir ara tatil bizim için çok verimli olacak. 7. sınıfı tam anlamıyla tamamlayabilmek için. Burada da size hani 8'e geçeceksin ya, bir LGS öğretmeni olarak da tavsiye ediyorum. Çünkü LGS'de karşına gelecekleri biliyorum. Şu an biliyorsun LGS canavarlarıyla çalışmaları devam ettiriyorum. Neye ihtiyaç duyuyorlar biliyor musun? Hani konu bazında 1. Cebirsel ifadeler, denklemler, yüzdeler ve oran orantı. Bu konuları bu ara tatilde kesinlikle sular seller gibi çalış. Özellikle denklem ve cebirseller. Çünkü o x'ler y'ler havalarda uçuşunca bizim böyle bir nevrimiz dönüyor. Yani sinirlerimiz zıplıyor derler ya. O şekilde gelebiliyorsunuz. Dolayısıyla o denklemleri halledebilirseniz muhakkak 8. sınıfta çok ciddi rahat edeceksiniz. Yani 3-5-0 öne atacaksın kendini. Bak bunu sana net söyleyebilirim. Bu yüzden özellikle de bu konuların üstüne düşerek çalışmalarını planla. Bunu net bir şekilde söylüyorum ama onun dışında tabii ki de tam sayılar noktasında eksiğiniz varsa da hani bu eksi işaretliler yeni yeni tanışıyorsunuz. Yeni yeni arkadaşlık kuruyorsunuz. Bu arkadaşlığı da ilerletmenizi <laughs> tavsiye ediyorum. Ama zaten söylediğim yerlerde denklemler özelinde mesela çalışırken zaten onları da göreceksin. O yüzden double double bir çalışma olacak. Ama eğer eksiğin de varsa hani hocam eksileri görünce benim gözler dönüyor diyorsan o zaman Partikül Matematik'te açıyorsun 7. sınıf oynatma listesini, şak 1. videodan başlıyorsun. Sadece bunu bile yapsan tatil boyunca tüm 7. sınıf videolarımızı bitirsen inanılmaz büyük bir çalışma yapmış olursun. Onu da söylemiş olayım. Zaten o dediğimiz günlük bir saate de uygun bir süre olacak. Bizim o 7. sınıf 2022 kampını tamamladığında tüm videoları baştan itibaren izlediğinde müthiş bir atılım yapacaksın. Bunu sana net söyleyebilirim. Onun dışında sana ne tavsiye edeceğim biliyor musun bu tatil için? Şimdi insanoğlu bir plan yapmayınca, yani kaba taslak da olsa yapmayınca zaman var ya öyle hızlı geçiyor ki bir gözünü kapatıp açarsın tatil bitmiş. Dolayısıyla böyle olmaması için zamanı verimli kullanacaksın. Zaten bir LGS canavarının ya da LGS canavarı adayının diyelim Yani en çok kontrol etmesi gereken şey zamandır, süredir. İnanılmaz hızlı akıp geçiyor. Planlamazsan ben bugün şunu yapacağım, bunu yapacağım, şunu yapacağım demediğin anda bir bakıyorsun akşam olmuş. Sonra da aman uykum geldi, yarın yapayım. Yarın yapayım, yarın yapayım, tatil bitiyor. <laughs> Tamam mı? Dolayısıyla mutlaka bunu bir planlayın kendinize. Ya işte ben yarın tamam ya 2 saat. Mutlaka. Hatta bu 2 saat deyince de tabii o da ertelenebiliyor. İşte sabah 10'da başlarım. 10 oluyor, 12'de başlayayım ya. 12 oluyor, dur 3-5 gibi başlayayım. Öyle öyle zaten yine geceye ulaşıyorsunuz. Dolayısıyla bunu da netleştirin. Sabah kalkacağım işte 10-12 arası bitti. 10-12 arası çalışacağım ya. Lamicim yok. O saatlerde kendini huzursuz hisset bunu yapmazsan eğer, tamam mı? Bunu da mutlaka kabataslak bakın planlayın. Yani ne zaman istersen, zaten dediğim gibi çok büyük bir çalışma sizden istemiyorum, beklemiyorum. Çünkü güzel bir dinlenme zamanı, biraz dinlenelim. Çünkü acı bir gerçekten size <laughs> bahsetmek istiyorum. Size çok fazla yaz tatili yapın demeyeceğiz. Haberiniz olsun. Biraz yapacaksın ama böyle dolu dolu 2 ayı hani dibine kadar kullandırtmayacağız size. Hatta 3 aya yaklaşacak bir tatil. LGS çalışacağız. LGS'ye ciddi anlamda hazırlanmak için o yaz tatilini değerlendirmek zorundayız. Bu yüzden de işte bu tatil, Nisan tatili sizin için <laughs> son güzel tatillerden diyebilirim, haberiniz olsun. Dolu dolu değerlendirin ama tabii ki de çalışmayı ihmal et. Ya 2 saat ya, dediğim gibi 22 saat sana kalıyor. Onun dışında tabii ki de kitap okumanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Hatta kendinize yine bir iki kitap belirleyin mesela, o tatil boyunca da o iki kitabı da bitirin. Onun dışında gezin, tozun, eğlenin, oyun oynayın, dibine kadar tatili yaşayın, dinlenin. Dediklerimizi de yapmayı ihmal etmeyin ama, tamam. Bizim tabii ki de tatilde de yine videolar gelmeye devam edecek, haberiniz olsun. Birkaç videomuz sizin için hazır. Onlar da tatilde yayına girecekler. Dolayısıyla onlardan da özellikle soru çözümü yapmayı planladık. Onları da ihmal etmeyin. Soruları çözmeyi unutmayın. Ve bu şekilde de umarım tatiliniz dolu dolu güzel geçer. Ama dediğim gibi o plan kafada ya da kağıtta ya da telefonda not al. Bir yerde bir şey olmazsa, günde, o günde yapacaklarınla ilgili bir şeyler yazmazsan, olmazsa, planlamazsan dediğim gibi zaman akıp geçiyor. Bu zaman tuzağına sakın düşmeyin. Şimdiden zamanınızı yönetmeyi öğrenin. Yani buna alışın daha doğrusu. Çünkü 8. sınıfta inanılmaz hayat kurtaracak bu planlama. Az bir miktarda olsa planlı yaşamaya alışmak gerekiyor. Tamam. Peki mini mini birler, çalışkan yediler dedik ve videonun sonuna geldik. Umarım faydalı olur. Dediğim gibi süreç içerisinde yine beraberiz 7. sınıfın sonuna kadar, hatta 8. sınıfın sonuna kadar, hayallerimizdeki okulun kapısından içeri girene kadar. Hatta bir miktar girdikten sonra da beraberiz. Dolayısıyla daha sizinle çok görüşeceğiz. Umarım sizler de benimle görüşmekten keyif alıyorsunuzdur, faydalı oluyordur. Dediğim gibi kampla ilgili görüşlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve tabii ki de kendinize çok iyi bakın lütfen. Bu tatilde de sağlığınızı da ihmal etmeyin. Tamam. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.